Ben gizli gizli çekim yapıyorum çünkü yanımda teyzeler var. <laughs> Biraz çekindim.
Herkese merhaba.
Nasıl hissettiriyormuş ya?
Yaklaşık 4 kişi. <laughs> Herkese merhaba. Zaten bu arada izleyen kişiler de benim. Ceren.
O zaman 75 görüntülenme nasıl geliyor? Ha?
Çünkü ben kendimin olduğu videoları 9 kez 10 kez ben izliyorum. Zaten her videoda da ben varım.
Bu videoda senin olduğun bütün kısımları kıracağım. Bu saatten bak şu andan itibaren yoksun artık.
Bugün kitap alışverişimizi kameralara gösterelim. Nasıl fikir?
Ay çok üşeniyorum ya. Yeni koydum çantama.
Bu arada cidden ha, az önce falan gelseydiniz. YouTuber'lık böyle bir şeymiş ya. Şizofren gibi konuşmak. Az önce çekseydik büyük ihtimalle ne aldıklarımızı görürdünüz ama...
Bu ne biçim şey üslup ya, çok.
Neyse bunu kıracağım. Allah'tan kanalın sahibi benim. <laughs>
Hayır, kanalımız. <laughs> İleride büyürsen kanalın sahibi ikimiz olacağız, biliyorsun değil mi? Yanına geleceğim bu çantaları daha güzel duruyor.
Ebru, Ebru. Teyzeler bize bisküvi bırakmış.
Sence bizim için mi bıraktılar? Ha? O kadar belli oluyor mu aç oldum?
Okuyor musunuz ki? Ne haber erkek?
İyi dostum sen. Görüşmek iç açıcı gelmedi bana o an. Ama güzel herhalde.
Yemek. Karşıma otursana, sana bakarak yemek istiyorum. Şakaydı. Nasıl ıslak hamburger? Tarhana çorbasına mı dökmüşler bunun üstüne acaba?
Bizim yediğimiz her yemek niye böyle lan?
Abartma ya. Midem bulandı.
Biraz.
Sen hızlı hızlı ye. Yapma şöyle, ben de yiyemem.
Yok bir şey yapmıyorum yani, kendim isteyerek yapmıyorum bir şey.
Aklıma ana sınıfındaki hallerimiz geldi.
Benim hazırımda halim yoktu.
İlkokuldaki halimiz geldi. <laughs> Oldu mu?
Evet.
Biraz fazla eğleniyorsun.
Bana yapma diyene bak.
Keşke kaşarlı tost alsaydık.
Bu ikinci dersimiz Miray. Dışarıdan bir daha et yersek.
Et yemekte problem yok. Bilmediğimiz yerde yemekte var. Yani 9 liranı boşa harcadım.
Evet.
Keşke aç kalsaydım. Niye öyle içtin, böyle içiyorsun?
Sen ye sonra diyeceğim.
Ben bunu demeyecektim işte.
9 liran çöpe gitmesin diye mi yiyorsun yoksa sevdiğin için mi yiyorsun?
Bu soruya cevap vermeyeceğim. Vejetaryen olmaya karar verdim.
Bu arada sıkıntı ekmek köfte de değil.
Ekmekte mi? Sahile mi gitsek?
Hadi gidelim.